Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Merak ettiğiniz soruların cevapları ve yabancıları ilgilendiren güncel gelişmelerle her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Ben Hülya. Özbekistan'la aramızdaki havayolu ulaşımı açıldı. Türkiye'den çıkış yapmadan önce nelere dikkat etmelisiniz? Turizm amaçlı ikamet izni uzatma başvurunuzu ne zaman yapabilirsiniz? Uzatma verilecek mi? Göç idaresine gidebilmek için HES kodu almak zorunlu mu? HES kodu nasıl alabilirsiniz? Sorularınızın cevapları birazdan. Ama önce güncel gelişmelerden anında haberdar olmak ve sorunlarınıza çözüm bulmak için hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Sevgili izleyenler, Özbekistan'la aramızdaki havayolu ulaşımı neredeyse normale döndü. Vize veya ikamet izni süreleri pandemi döneminde son bulan Özbekistan vatandaşları ülkelerine dönerken vize ihlalinden kaynaklı para cezası ödemeyecekler. Ancak siz yine de çıkış yapmadan önce mutlaka havaalanındaki vize ihlal ofisine giderek durumunuzu netleştirin. Çünkü çıkış yaptığınız tarihle havayolu ulaşımının normale döndüğü tarih arasında bir aydan daha fazla zaman geçmişse para cezası ödemeniz gerekecek. Para cezanızı ödemeden çıkış yaparsanız Türkiye'ye giriş yasağı alırsınız. Bunun için her şeyden emin olarak Türkiye'den çıkış yapın derim. Öte yandan seyahate başlamadan önce mutlaka kovid on dokuz testi de yaptırmanız gerekiyor. Bunu dışarıdaki bir sağlık kuruluşunda yaptırabileceğiniz gibi havaalanında da yaptırabilirsiniz. Bunun için havaalanına en az altı saat öncesinde gitmeniz gerekecek. Ayrıca Özbekistan'a gittiğinizde de on dört gün boyunca evinizden dışarı çıkmayacağınızı da hatırlatmak isterim. Turizm amaçlı ikamet izni süreleri henüz dolmayan yabancı uyruklu kişiler de bizi sıklıkla arıyorlar. Diyorlar ki benim ikamet iznimin süresinin dolmasına daha birkaç ay var. Zamanı geldiğinde uzatma başvurusunda bulunsam ikamet izni alabilir miyim diye soruyorlar. Değerli izleyenler, şu andaki uygulamaya göre ikamet izni sürenizin dolmasına iki ay kala uzatma başvurusunda bulunabilir ve ikamet izni de alabilirsiniz. Şimdilik bir problem yok. Ama benim size tavsiyem, çalışma izni alma imkanınız varsa veya farklı türden bir ikamet iznine geçiş yapabiliyorsanız öncelikle bunları yapın derim. Çünkü turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmasına tekrar kısıtlama getirilecek. Söz gelimi sizin ikamet izninizin süresi iki bin yirmi Aralık ayı sonunda son buluyorsa uzatma başvurunuzu en erken Ekim ayı sonunda yapabilirsiniz. Başvurunuz değerlendirmeye alındığında da turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmasına tekrar kısıtlama getirilirse uzatma başvurunuz reddedilecektir. Bizden hatırlatması.
Bunu size söylerken bir şeyler bildiğimi de sakın unutmayın, boş yere konuşmuyorum. Değerli izleyenler, bugünlerde göç idaresine veya herhangi bir resmi daireye gitmeyi düşünüyorsanız kapıdan geri dönmemek için mutlaka öncesinden HES kodu alın, öyle gidin. Çünkü tüm resmi dairelere girişler için geçtiğimiz hafta HES kodu mecburiyeti getirildi. HES kodu almak çok kolay. Telefonunuza Hayat Eve Sığar uygulamasını indirmeniz yeterli olacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın akşam saat tam altıda bambaşka konularla yine karşınızda olacağım. Varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın. Yarın görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.